Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Arda.
Ben Muhammed.
Bak.
Bugün sizlerle parkur haritalarının birinci bölümündeyiz tam olarak. Ve başlayalım gençler.
Evet, parkur nereden bak?
Nerede?
Aa bak burada.
Bak burada. Orada değil lan, bura lan.
Nere?
Aa burada.
Burası mı?
Aha bura. Aha.
Kanka parkuru öyle yapmışlar ki. Yanımıza yemek alak mı?
Yok ya, acıkmıyoruz ya.
Yok yok. Acıkmıyoruz ya.
İyi bari acıkmayalım abi.
Oğlum. Geçin lan, kolaysa geçin.
Oğlum bu ne lan?
<laughs> Arda orada atlayalım.
Parkur yapmaya bakın.
Kolaysa geçin diyoruz, geldik. Vurma ha.
Yok yok kanka.
Abi ben yapamıyorum burayı.
Zor lan bu.
Heh.
Çok zor.
Bu zor lan.
Abi ya.
Arda biz yanıyoruz hep Arda.
Piston var.
Merdivende.
He.
Ben merdiveni geçtim bu oldu.
Biz hep yanıyor.
Kanka ne çabuk gece oluyor lan.
Olsun o.
Şimdi gece oldu. Ay.
Arda ile birlikte zıpladık ama Arda düştü.
Furkan da düştü.
Ben de düştüm. <laughs>
<laughs> Abi aramızda bir pro yok mu?
Ah. Abi ya.
Ben.
Aha. Görüyoruz onu.
<laughs> Profil.
<laughs>
<laughs> Profil. Ben
Lan ben buraya geçemiyorum abi. Nazar değdi.
Abi zıplamıyor değil mi orada sanki?
Ah! Yok zıpladım.
Lan benimki uçtu. Kendi kendine yürüdü şurada.
Ah! Ah!
Arkadaşlar bu arada sıkıntı var biraz. Ay affedersin.
Ya ne vuruyor?
Affedersin. Kanka vurma. Arkadaşlar tabletimde biraz sorun var. Çünkü kendi yürüyor. O sorun var.
Arkadaşlar kendisi iPad almayacak da. <laughs>
Muhammed vurayım mı?
Vurma, ağzını kırarım.
Heh.
Ağzını kırayım. Aa, bak ben de.
Ya bu çok zor. Abi orada kafam çarpıyor. Kafan çarpıyor değil mi?
Ben ilk defa oraya geçtim.
<laughs>
Muhammed gel.
Ya nazar vermiş.
Nazar değdi.
İyi oldu.
Abi ne kadar zormuş lan.
Ya.
Proyuz ama. Abi hayır, biz
Bak bu çok zor ha.
Abi.
geçerdik de kafamız şeye çarpıyor.
Abi bana niye böyle geldi? Ben bayağıdır parkur oynamıyorum biliyor musun?
Aha Arda ilk defa geçti. Ben oynuyorum.
Abi ben hiç oynamadığım için.
Ben daha bu sabah oynadım.
Ben bir kere.
O Arda. Düştüm ben orada. Hayır.
Hayda oraya gitmiyor.
Zıplamıyor bak, burayı zıplamıyor.
Gidiyor kanka. Kanka zıplamıyor. Ben daha demin geçtim. Yeşildeydim ben. Videoda görürsün.
Abi ya.
Hani biliyorum. Arda bana izler.
Ben de gel.
Niye fısıldaşıyoruz?
Aynen lan, niye fısıldıyorsun?
Aynen lan.
Ayıp olmuyor.
Okul zamanı arası.
Ayıp oluyor burada.
Lan! Furkan! Ağzını kıracağım ama.
<laughs> Kır.
<laughs>
Al.
<laughs> Aa, anne, anne dövdü beni anne.
İşte.
Burnum kanıyor.
<laughs>
<laughs> Burnum kanıyor nereden çıktı?
Aa! Minecraft'ta burun mu var? Arda vurayım mı?
Arkadaşlar şey neydi lan o? He. Okul zamanında da çok ilgi geliyor he.
Aa, vurdum.
3 ile 4'ü atmayı çekmeyi düşünüyoruz bu arada.
Abi.
Zaten.
Zaten çektik.
Allah.
Muhammed fısıldamasın artık. Bana dokunuyor kan.
Gençler çok eğlenceli olacak, bunu bilin. Bence bize göre değil mi? Gençler.
İnşallah size göre ya.
Abi fena ya. Bayağı bir...
Arkadaşlar okul zamanında like ve yorum atmayı unutmayın.
Geçtim.
Biz devam edelim arkadaşlar. 5 ve 6 gelsin.
Arda tepene bak tepene.
Ne oldu? <laughs> Biz bana atlayacak oradan şimdi. <laughs>
Batman.
Oğlum orayı nasıl geçtin?
Kanka bak bildiğin.
Kanka ben de geçiyordum az kalsın.
Bak slime'da zıpla. Dümdüz şey ileri tuşuna bas. Hiç şey zıplama.
İyi tamam.
Hiç.
Dümdüz.
Hayır slime'a zıplanmıyor ki zaten.
Kanka zıplanıyor.
Kafan çarpıyor.
Zıplanıyor. Kanka zıplamayacaksın.
Zıplanıyor. Aynen zıplama dümdüz.
Direkt kendini bırakacaksın.
Düşeceksin dümdüz.
Dümdüz düşüyorum. Normal ben yere düşüyor.
Sana niye öyle?
Arda.
Zıplamıyor. Şey yapmıyor.
Abi niye böyle düşüyorum ben oralara?
Bak Muhammed. Bak kanka. Muhammed. Bu kadar. Yine geçtim ben slime.
Biri düşer şimdi oradan. Sinirlenme.
Aa, zıplamadı. Slime'da zıplamadı. O zaman slime'ın üstünde de zıplayacağız. Değil mi Furkan?
Abi!
Furkan.
Yok kanka öyle olmuyor ya.
Slime'da zıplamadı.
Abi zıplar ya.
Zıplatmadı beni.
<laughs> Muhammed'i zıplatmıyor.
<laughs>
O nasıl bir sözcük lan?
<laughs> Tövbe.
O anlamda değil.
<laughs> Trambolin. Trambolin.
Arabada. <laughs> Abi.
O yine geçtim abi slime.
Arkadaşlar öbür anlamda değil. Yanlış anlamayın.
Çok kolay.
Aynen.
Muhammed küfür ediyor lan.
Bir anlamda değil.
Evet arkadaşlar.
Ben geçeyim mi? Helal.
Muhammed dikkat et de nazar değmesin.
İnşallah düşer amin.
İnşallah düşmez. Ay inşallah.
Abi sen ne diyorsun? Nazar değdi.
Oh iyi oldu.
He oh be.
Ulan Arda.
Aa!
Rekor yazıyor. Ben de düştüm lan.
<laughs> Lan ne vuruyorsun lan?
Merhabalar.
Oğlum vurma.
Hayırdır oğlum?
Parkur değil yapıyor şu an Furkan.
Furkan vurma artık.
Lan sen vuruyorsun oğlum.
Vurma lan. Çıkacağım ama ha oyundan.
Kızdı.
Vallahi çıkarız oyundan.
Ben çıkarım ya.
Koyun bize bakıyorlar.
Baksın mal mal bakıyor zaten.
Gariban gariban. Abi. Kime vurayım? Kime vurayım?
Vurursan var ya.
Yine vuruyor.
Vurursan var ya.
Oradan da geçti.
Oynamam.
Arda oradan geçemedi. Muhammed.
Vuranın.
Muhammed oradan da geçti. Meşaleyi kırdım.
Muhammed sana vurmaya çalıştı.
Muhammed alamadı. Ne bok. Meşaleyi kırdım yanlışlıkla.
Oğlum ne yapıyorsun lan?
Ne var? Oğlum parkur çukur Furkan.
Lan kendi yürüdü. <laughs> Ya.
Ödeştik. Sen de bana vurmuştun tam yukarıdayken Furkan. Ödeştik.
Ödeşme.
Ödeştik yani.
Ödeş.
Ödeş.
Ne?
Arda'ya bak, gariban gariban takılıyor aşağıda.
Ödeş.
Arkadaşlar bu arada biz Furkan'la kankayız, kardeş değiliz. Okul zamanında öyle kardeşlik yapıyoruz.
Ya gözlere bak.
Aa, oğlum çekil lan önümden.
Tribe giriyorum. Oba!
Arkadaşlar aboneleriniz için de çok teşekkür ederim.
6 abone.
Yani 6 aboneden 11 abone.
Arkadaşlar
5 abone geldi.
30 milyon abone olun. O da video çekeceğiz.
<laughs> Lan daha şey.
130 milyon.
<laughs>
Türkiye'nin
Lan PewDiePie bile olmadı.
Aynen lan daha PewDiePie gelmedi oraya.
oğlum biz PewDiePie'den iyiyiz.
Oo geçtim. 180.
<laughs>
Beyler bakın bakın. Slime'ı da geçtim. Oraya da geçtim.
Oğlum sniper
Burada ne?
Yani zıplamıyordu.
oldum ya.
Değil mi? Bak şu merdivende zorlanıyor.
<laughs> Orada düştü.
Yok ben merdiveni geçtim.
Direkt shift'e basın abi, ne bekliyor?
Abi.
Direkt eğilin abi merdivende. Atladığınız anda eğilin.
Değil mi aslında güzel lan?
Heh, taktik geldi.
Öyle olmuyor ki. Ben denedim.
Abi düştü.
Oluyor kanka hakikaten.
Bak düştüm. Anında düştüm.
Bak şimdi bak.
Yapmayacağım oğlum ben öyle. Ben öyle geçemiyorum.
O zaman kendi bildiğini bil.
Öyle yapıyorum zaten.
Lan onu. Kime vurayım? Bak Arda az kalsın yapıyordum kanka.
Bana bak şimdi. Bakma.
Ben buraya
Oğlum kaç dakikadan beri yapıyoruz ya? Kaç dakika Arda?
9 dakika. <laughs> İkinci bölümü gelsin. Söyleyeyim.
Bence de abi ya.
Aynen.
Abi.
Arkadaşlar biz ikinci bölümünde buraya geçip öyle şey yaparız. Yoksa ikinci bölümünde de hayatta geçemeyebiliriz yani.
Ben geçeyim.
Aynen abi deneyelim, bir şey olmaz.
Sessizlik oldu be.
Vallahi konsantre oldum.
İkinci bölümünde.
Abi ben hep konuşuyorum. Ben de kim vurdu?
<laughs> Vallahi zıplarken yanlışlıkla vurdum.
Muhammed vurdu.
Ben de düştüm.
Abi ya ben tam yapıyordum ya.
Bize de birer şaplak.
Of.
Sen de biraz şaplak.
Arda da şaplak attı.
<laughs>
Ben kimseye toprak atmadım.
Şaplak.
Ah.
Al işte biz zıplayamadım. Vur Arda. Arda. Arda ve gol.
Vurmaya çalışıyor.
Yünlere vuruyor oğlum, yünlere vuruyor.
Abi ya buraya geçmek çok zor.
Kuruyormuş bu da abi.
Ne istiyorsun?
Ne?
İspit.
Spit ne abi? Kendi kendine şeyler, hikayeler uyduruyor.
Obaley. Orada ve
Arkadaşlar gerçekten ikinci bölümde yani buraya geçip devam edeceğiz.
buyurun bayanlar. Niye oraya atlıyorsun lan?
<laughs>
<laughs>
Takdir pro. <laughs> Takdir ne lan?
Dur.
Takdir pro ne?
Kanka direkt shift'e bas.
Ben mi yaptım? Ay, <laughs> ya atlayamadım.
Kanka orası güzel, kolay. Güzel ya lan.
<laughs>
Muhammed de atlayamadı.
Abi biz Muhammed'le konuşuyoruz değil mi? Muhammed orada.
Yo.
Ben atlıyorum abi. Muhammed ara sıra atlayabiliyor. Vuracak mı?
Vuracaktım, vazgeçtim.
O.
Ah ben vurdum mu?
Vurmadım oğlum. Boş yere vurdum. Suya vuruyorum.
Aynen mouse'suz yaptı böyle tık tık tık.
Korktum ben de düştüm. Bak yine düşüyorum.
Evet. Arkadaşlar bu arada
Evet arkadaşlar.
Muhammed ikimizin kanalı yani.
Evet arkadaşlar, Furkan Gamers TV 2.
Aa.
2. Furkan Gamers TR zaten bıraktım onu.
Bir de vardı da bir de bıraktı. Abi bir sürü abonem vardı lan.
Onu.
50 aya. 50 abonede kaç para kazanıyorduk?
Kanka kazanmıyoruz.
Kazanmıyor.
Kazanmıyoruz. Ey.
Kaç abonede kazanıyordum para?
Binden sonra.
Bilmem.
Binden.
Ben öyle biliyorum.
1K.
Binden değil mi kanka?
Binden kaç para kazanıyor? Biliyor musun?
Vallahi bilmiyorum.
100 lira bir şey işte.
100 lira. 1000 abonede 100 lira. Saçmalama.
Kaç? Sende? Sende?
Bilmiyorum. Aa, kapatın lan şu konuyu. Beynim yandı.
Abi çok güzel bak. Muhammed sen de yaparsın. Bak kanka gel bak. Bak şuradan böyle atlayayım.
Gelemedi.
Abi ben hep öyle oluyorum ya.
Ve geçti.
Taklayı.
Bak ben burada hiç geçemiyorum.
Ben atayım.
Burada zıplayacağız mı? Ne yapacağız?
Abi niye yardım ediyorsunuz?
Böyle.
Tamam.
Orada zıplayacağız, sonra düştüğün anda
Tamam.
Oba.
Muhammed yaptı mı?
Yaptı, ben yaptım. Telefondan aldım yaptım. Sana yapalım kanka, geç oraya. Kanka burası çok zor.
Furkan. Furkan nerede durdum?
Oba kanka burası çok zor. Dur vurma sakın. Dur gelme. Düştün mü? Ben de düştüm. Abi orası çok zor. Pistonlu yer. Arda sen şuraya gel. Kaç dakika olmuş biliyor musun?
Abi 13 dakika olmuş. Artık videoyu bitirelim.
Bence videonun sonuna gelelim.
Arkadaşlar bir videonun daha sonuna gelelim. Eğer beğenirseniz like ve abone olmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Hoşçakalın.
Bye.